Şuraya geliyor galiba.
Fren dengesi çok dengeli. Önceki modeller böyle değil. Tavsiye edilir. YouTube.
Tavsiye ederim. <laughs> Abi eyvallah.
Bu işi sevdim abi.
Merhaba merhaba kardeş.
Herkese Üsküdar'dan merhaba. Şimdi Üsküdar'dan yola çıkıp Caddebostan'a gideceğim. Hem bir test sürüşü olmuş olur hem de yolda ufak bir vlog tadında çekim yapmış oluruz diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu anda saat bakalım. Şu anda saat 15:20 geçiyormuş. Baktım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Nasıl bir şey çıkacak. Onvo RX4 cihazımızla Caddebostan'a yolculuğumuz başlasın o zaman.
Zannettim de o yüzden.
Şu an seni de çekiyorum mesela. Atayım mı?
Olur abi.
Tamam olur, atarız. Görüşürüz o zaman adamım. Yolculuğa başlamadan hemen birisi geldi yanıma. Abi YouTuber mısın? Abi YouTuber mısın?
Sakin ol. Sakin ol.
Eğilim deyince bir çocuk üzüldü. Sonra üzülmesin diye tamam lan YouTuber'ım dedim. <laughs>
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Ama yine her zamanki gibi rüzgarlı. Makus kaderim. Bakalım 15:20 geçiyordu. Caddebostan! Bizi bekle. Tamam, kırmızı ışık yanıyor ama.
Test ediyoruz. Antrenmanda tabii ki de scooter'ın vermiş olduğu bu özgürlük hissini tekrardan tatmaya çalışıyoruz. Şuna bakınsanıza arkadaşlar yani. Şu arabalar dururken, motor bile dururken. Şimdi şöyle, wow, ben bu arada spor moddayım. Spor moddayken yavaş gidiyor olmak çok zor. Gerçekten çok zor. Aynalara çarpacağız. Çok dar ya. Yani insan burada bir ufak da olsa motor geçme payı bırakır. Motoru geçmeyi bırak. Ben bile zor geçiyorum yani, öyle söyleyeyim. Yeşil yandı. Hadi babacığım. Hadi babacığım. Hadi bakalım. Deme takalım. Ya S mod. Spor mod gerçekten beni korkutuyor arkadaşlar. Bak, spor modu aldım yine. Yani bu kadar fark eder ya. Nihayetinde iki teker. Ray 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 ray. Fenerbahçe Stadyumu'ndan geçiyoruz.
Tabii efendim.
Abim çok fanatik Fenerlidir. Yani ultra Fenerli yani, öyle söyleyeyim adam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Buradan geçerken gözleri doluyor yani, o kadar söyleyeyim. Ben futbolla çok aram yok ama yine de izlerim yani denk geldiğim zaman. Abi dön. Dön abi.
Gel gel, maşallah maşallah.
Hay hay hay. Motorların peşine takıldık. Acaba kaç dakika oldu? Ne kadar sürmüş şu an? Wait, wait. Evet, scooter'ın böyle güzellikleri var. Tüm motorcu arkadaşlara sevgiler, saygılar. Sahilden mi gidelim buradan mı? Bence sahilden gidelim ya. Sahilden gidelim. Bisiklet yolu var. Bak.
Ne oluyor lan? He?
Yani abi eyvallah tamam arabayla gelmiyoruz da. Ben de insanım ya. Bu da insan ya. Benim en yakın zamanda mikrofon almam lazım. Mikrofon çözmem lazım. Mikrofon olayını kesinlikle halletmem lazım. Evet, şu anda Kalamış Atatürk Parkı'ndayız. Bayağı çukura girdik yine ya. Her yerde çukur var. Her yerde.
Allah razı olsun.
Ay abicim eyvallah, güzelsin, hoşsun da. Şuradan bisiklet yoluna girelim. Bisiklet yolları da en son milattan önce mi boyandı acaba, ne oldu? Rengi solmuş lan resmen. Asfalt yola dönmüş. Allah'ım şuradan geçti sandım var ya, aklım çıktı. Buradan geçip yine takla makla atacağım diye ödüm patlıyor.
Hadi oradan be.
Bisiklet yolu o tarafa devam ediyor da oradan pek biraz sıkıntılı. Sağdan dönüş vardı bisiklet yolu için. Ama Kalamış'tayız şu anda. Kaç dakika oldu acaba video? Süre olarak daha kısa sürecektir illaki ama.
لهبي ولا نشتري.
Abi şuradan kaldırıma çıkayım ben. Ölmek istemiyorum. Daha yaşayacak güzel günlerim var diye düşünüyorum. Aziz Allah. Ha, burada kaldırımı çok seviyorum ya. Burada beyaz kaldırım var. Kalamış'ın özelliklerinden bir tanesi de bu. Mermer kaldırım. Yani normalde İstanbul'da illaki vardır başka yerlerde, çok bilmiyorum ama çok sık görülen bir durum değil mermer kaldırımlar. Sadece burada var. Ben gördüğüm kadarıyla Anadolu yakasında mermer kaldırım başka varsa, bilen varsa söyleyin, oraya da gidelim. <laughs> Niye gideceksek? Aa, martılar bayağı bildiğin telef olmuş burada, yere atılmış. Buranın bisiklet yolu çok güzel, çok keyifli. Evet. Virajı alalım. Bir de aynı pozisyonda sürüyorum. O da yorucu biraz bak. Islak zemin. Hadi bakalım. Islak zemini hiç. Bu arada Caddebostan'da arkadaşımla buluşacağım. O çağırdı. Takılacağız biraz. Açıkçası tahmin etmek gerekirse 10 dakika sürdü mü? Bence sürmedi gibi. 10 dakika sürmedi herhalde. Bilmiyorum ama daha Caddebostan'da değiliz tabii ki de. Oo, bayağı rüzgar var. Rüzgar savurdu resmen. Çok güzel yol be. Şu güzelliğe baksanıza ya. Çok güzel değil mi? Çok güzel ya.
Tabii efendim.
Yani yazın da güzel eyvallah da sonbaharda da güzel burası. Aa, dalgalar nasıl vuruyor? Wow. Dalgaların vuruşunu 2 saniye izlesek nasıl olur? Şuraya geliyor galiba. Tam olarak buraya. Oh. Ya gayet iyi. Aa, buraya bayağı nem geliyor ya. Nem dediğim şey dalga parçacıkları. Dalgadan gelen ne derler ona? Dalganın suları buraya. Aa, Çok güzel. Neyse arkadaşı daha fazla bekletmemek adına yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir araba ama bisiklet yolundan geliyor. Araba çok iyi geliyor. Bisiklet yolundan geliyor. Ben araba yolunu meşgul ediyorum. Adam bisiklet yolunu meşgul ediyor. Normalde tam tersi olması lazım.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
Hayır hayır, gamlı bir donma bize ait.
Çeşme orada, bidon orada. Bu de senindir, hayırlı olsun.
Bizim suyla bir işimiz yok kardeş, sebebiyle var. Müsait misin?
Ulan geldik ya. Şaka maka. Neredeyiz? Şuradan gidiyoruz. Şuradan nasıl gireceğiz? Daha işte.
Evet, geldim. Şu an gördüğünüz gibi Migros'tayım. Kaç dakika sürmüştür? Bilmiyorum. Şimdi bakalım. Hatta başka birisine soralım. 15 geçe çıkmıştık. Abi saatin var mı?
3.30. 4'e 25 var.
25.
Aha.
Ha, 35 geçiyor.
35, 37.
35 geçiyor. Tamam abi.
37 geçiyor.
Eyvallah, çok sağ ol. Evet. Şu anda telefon video çekmeye devam ettiği için saate bakamadım. Ben 15 geçe çıkmıştım. 25 35, yani 20 dakika sürmüş. Tam olarak 20 dakika. 20 dakika içerisinde buraya gelebildim. Yani normalde arabayla imkansız yani 20 dakikada ben daha Üsküdar'dan çıkamıyordum yani, öyle söyleyeyim. Ama ben Caddebostan'a geldim. Yani bunu anlatabiliyorum umarım. Ben burada çıkmışım Üsküdar'dan 20 dakika içinde direkt buraya geldim. 20 dakika sürdü ve yolda gördüğünüz gibi birkaç kere de durdum böyle. Sahildeki dalgaları falan izledim. Birkaç böyle durdum. Tamam, biraz hızlı gelmiş olabilirim. Hak veriyorum. Ama videoyu burada bu şekilde bitirelim. Belki bir de dönüş videosu çekerim. Sonraki video o şekilde olur herhalde. Bakalım şimdi arkadaşı arayayım. Neredeymiş? Tekrardan görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz, bunu da çok da söyleme alışkanlığım yok da, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bayağı başarılı ya.
<laughs> Nasıl abi? Beğendin mi?
Bir de şeyi, sistemi çok iyi geliştirmişler ya. Bak durma ayarı, şeyi, yaylanması filan dengesi çok dengeli. Önceki modeller böyle değildi.
Değil mi?
Tavsiye edilir. YouTube.
Tavsiye ederim. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Harbiden şaka maka YouTube'a atacağım ama haberin olsun.
Lan motosiklet olmuş bu ya.
Abi bayağı virajlarda yan yatıyorsun ya.
En sevdiğim de ışıklandırması ha.
Aynen, ışıklandırması şu an gece olmadığı için şey olmuyor da yine de belli ediyor.
Güle güle kullan abi. Allah kaza bela vermesin.
Ama başka sürerken çekmemiştim ha. Allah. La sür la sür la. Keyifli oluyor abi seni çekmek de.
Güzel güzel. Şey falan çok dengeli ya. Beğendim.
Yalnız bir şey.
Bu işi sevdim abi.
Abi eyvallah. Sür sür.
Yok yok ya, yeterli abi ya.
Vallahi bir tur daha sür.
Yok. Her zaman her zaman tadında abi.
Tadında mı?
<laughs>
<laughs> Hadi eyvallah abi o zaman.